Evet, e, bugün çok değişik bir video ile beraberiz. Sevgili e, Ulvi arkadaşımız Namder Oliver, e, Azerbaycan'dan bizlere oyunlar getirmişler efendim, sağ olsunlar.
Evet. Herkese herkese salam.
<laughs> Herkese selam.
<chuckles>
<laughs> Evet, görmüş olduğunuz üzere oyunda ben varım arkadaşlar.
<chuckles>
Çok iyi. Evet hocam, e, daha önce sormamışım ve sanki hiç ses sıkıntısı çekmemişiz gibi.
Evet.
Bu oyunu ne kadar sürede yaptınız <laughs> modellemeyi?
Bu oyunu iki hafta falan yaptım işte. iki hafta sürdü.
Çok iyi.
Modellemek falan. Senin kafan bayağı yer kapladı, o yüzden biraz geç oldu yani, uzun sürdü.
<laughs> Güzel.
Ama oldu yani, güzel bir şey oldu yani.
İyi, iyi, iyi. Sıkıntı yok. Valla e, e, diğer stage'leri merakla bekliyoruz.
Beğendiysen ne mutlu bana.
İşte düşmanlar şeyler falan filan. Ben de şu an çift namlulu bir pompalı var kısa. Saçlarım falan uçuyor. Çok iyi. Bayıldım şahsen. Gerçekten.
Bir çay bardağın da var hatta arkanda, sırtında.
Evet. Evet.
Onu unutmadık. Çay seviyorsun sen.
O benim normalde kulla- kullandığım <laughs> kullandığım çantama da çok benziyor bu arada.
Çay kursun sen. <chuckles>
Onu da hemen gösterelim. Ee, çantam illaki vardır buralarda bir yerde.
O, harbiden mi?
Benim bir kırmızı çantam var. Ortaokuldan beri kullanıyorum. <laughs> Yani
Nasıl beleşçisin sen ya? Bu oyunda beleş alırsın sen şimdi.
evet, şu çanta al- beleşe alacağım zaten.
<chuckles> Bende var. <chuckles> <chuckles>
<laughs> Şu çantaya çok benziyor. Çay barı şu. Ee, bu arada üstümdekini de şuradan dikizlemiş. Ona da hemen bakalım, neredeydi o? Şu kazak ama onun tam hali ha. Hocam bu kazak aynısı şurada şu an. Hatta daha yakından da gösterelim hemen şöyle. Yani başarılı. Bu da pompalımız.
Evet, evet.
Zırh üstünde biraz çalışması gerekiyor. <laughs>
<chuckles> Zırh bayağı sıkıntılı bu arada yani göğüs kısmı bu arada bayağı şeye benziyor yani.
O biraz, o biraz abartı olmuş kanka.
Zırhtan ziyade <chuckles> Onu yapacağız ya, ona uğraşacağız.
<laughs> Oğlum aynı ben lan. Valla eline sağlık. Dediğim gibi merakla bekliyorum. Ee, çıkınca oynarım.
Çok sağ ol, çok sağ ol.
Ee, insanlara da şey yaparım.
A, inşallah.
Zor- zorla oynatırım. Hani işte ben varım oynayın falan şeklinde. <laughs> Öyle başarılarının başarılarının devamını diliyorum hocam.
İndir direkt herkesi.
Kolay gelsin yani.
Eee, sağ olasın, sağ olasın. <chuckles> Eyvallah, eyvallah.